İran'ın Orta Doğu politikası hakkında ne düşünüyorsunuz diye bir soru gelmiş. Yani açıkçası biz İran'dan sıkıldık artık. Sürekli Hürmüz Boğazı'nda Amerikan gemilerine saldırdık. İsrail'i füzelerden vurduk. Bunun karşılığında ne oluyor kardeşim? Bunun karşılığında İsrail nükleer silah üretiyor. Amerika Orta Doğu'ya asker yığınağı yapabiliyor. İran, Amerika ve İsrail için iyi bir bahane olmuş. Peki Amerika İsrail'deki bu rejimi, pardon İran'daki bu rejimi niye yıkmak istesin arkadaşlar? Zaten Amerika'nın ekmeğine yağ çalıyor. İsrail'in ekmeğine yağ çalıyor. Ne oldu? İsrail Hamas'ı vurdu. Yemen'i vurdu. Ya İran'da Hamas'ın lideri Halit Meşal'i banyo yaparken vurdu ya Amerika ve İsrail. Şimdi sürekli biz İran Amerika'ya saldıracak, İran İsrail'e saldıracak. Hani kardeşim? Hani saldırı? Yani Orta Doğu politikasında İran'ın bence Amerika'nın ekmeğine yağ çalmaktan hariç başka yaptığı hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok yani. Sürekli Amerika'nın ve İsrail'in silahlanmasına, Orta Doğu'ya asker yığınağı yapmasına olanak sağlayan bir ülke haline gelmiş. Humeyni dediğin adam, yani dini lider Humeyni dediğin adam zaten uzun süre Paris'te yaşamış. Yani dış güçlerin olduğu ülkede yaşamış. Ya sen zaten Paris'ten gelmişsin İran'a. Sürekli haberlerde duyuyoruz. İşte İran Amerika'ya saldıracak, İran Amerika'nın Orta Doğu'daki askeri üslerini vuracak, İran İsrail'e saldıracak. Çıkıyor biz 300 tane bilmem füze attık. Ya sen 300 tane füze attın da İsrail'de ölen yok, ölen yok, yaralanan yok yani. Danışıklı dövüş yapıyorsun. Koordinatları veriyorsun. Onlar da koordinatları veriyor. Diyorsun ki boş araziye füzeyi at, atıyorsun. Peki dünyada nükleer silahlanma yasakken İsrail niye nükleer silah yapabiliyor? Hiç bunu düşündünüz mü? Olaya biraz da bu açıdan bakın. İsrail nükleer silah yapabiliyor, uranyum zenginleştirebiliyor ve Orta Doğu için gerçekten büyük bir tehlike haline geldi İsrail. İran ne yapıyor? İran da sürekli İsrail'i tehdit ederek Batı'nın buna izin vermesini sağlıyor. Yani ekmeğine yağ çalıyor. Hani bir hikaye var. Ağanın biri bir gün kahyasından giderken uzun yolda canı sıkılmış. Demiş ki kahya demiş sen bu atın bokunu yersen bu atla at arabasını sana vereceğim demiş. Kahya da sevinmiş, inmiş atın bokunu yemiş. Köye yaklaşınca kahya demiş ki lan demiş ben bu attan at arabasını ne yapacağım? Düşün o dönemin uçağı gibi. Ben demiş bunu ne yapacağım? Ağa da mızmızlanmaya başlamış. Ya demiş attan at arabası gitti. Kahya demiş ki ağam demiş sen bu boku yersen demiş ben bu attan at arabasını geri sana vereceğim demiş. Ağa da inmiş o boku yemiş. Kahya sonra köye varınca ağam demiş bu at senindi yine senin. Peki demiş biz bu boku niye yedik? Yani kardeşim İsrail vuruyordu yine vuruyor. Peki İran sen bu haltı niye yiyorsun?